Evet arkadaşlar, part 2. Bu sefer boş yapmayacağız.
Mektubu açar.
Ne yapıyorsun? Tam kapatma, boş ver.
Güzelim seni seviyorum yazılıdır arkadaşlar. Güzelim kim dediği anlaşılır ve anlar atar.
Ben şimdi sınıfta sana kızacağım bu arada. Hoca gelir biraz. Neredesin sen 10 dakikadır?
Ya tuvalette.
Tuvalette değilim bence.
Tuvaletteydim.
Tamam kankacığım, kankam diyesini yazmayacağım bu arada. Abdülhamit sustuğun için siliyorum seni. Bir daha konuştuğunu görürsem ağzını ederim. Müdür yardımcısına veririm seni. Efendim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Neyse, kim konuşuyor? Zelal sussana abi. Çocuk, kızım sus. Teneffüs.
Ya sana hayırdır?
İşte bu ikisi şu an konuşuyor arkadaşlar. Yani Ege ve Ecem kavga ediyorlar. Burada da ya Zelal susar mısın?
Ya sen neden benim dolabıma mektup bırakıyorsun salak?
Tamam, özür dilerim. Aferin. Bir daha konuşmanı istemiyorum yoksa yazık.
Döveceğim seni.
Tamam. Ya Pelin sus ya. Pelin'i yazıyorum. Pelin el kaldırır. Ne oldu? Ya ama sen hep arkadaşlarını yazmıyorsun, bizi yazıyorsun. Sana ne? Ben sınıf başkanıyım, bana karışamazsın yoksa ikinci eksini yedin. Aşkım. Evet.
Ayıp oluyor ama.
Kime?
Aşkım. Aşkım aferin.
Şaka yapıyorum abi, aşkım benim. Dalga geçme şeymiş işte. Neyse. Teneffüs çalır. Bu arada arkadaşlar çıkmayın. Bir sonraki dersimiz matematikmiş. O yüzden matematik sınıfına gireceğiz. Hoca bana önceden ulaştı. Söyleyeyim yani. Bir sonraki dersi bu sınıf değil, yan sınıf. Yani matematik sınıfına giriyorsunuz.
Hira biz daha demin matematik.
Arkadaşlar yanlış söyledim. Az önceki bir sonraki dersimiz...
Beden.
Hayır, beden değil.
Beden olsun. Aklımda bir şeyler var.
Tamam, bir sonraki dersimiz beden. Hoca beni önceden haber veriyor zaten. Teneffüse çıkın. Teneffüse çıkarlar.
Çıkarlar. Ben gidip hava alacağım. Yoksa
Kanka geleyim mi?
gel.
Veya gelmeyeceğim. Lavaboya gitmem lazım. Şimdi lavaboya gitmiş sanki gibi düşünün.
Ne?
Aa kanka şimdi Ege senin yanına gelecek.
Nasıl?
Spoiler veriyorum bir de yani. Ay, aa, bak senin karakterin de bu oldu.
Ya.
Oluyor kanka böyle.
Kanka. <laughs> Ama benimki çok.
Böyle dost.
<laughs> Arkadaşlar biz bir düzeltip gelelim karakterleri.
Dur.
Kapat videoyu. Arkadaşlar yapabildiğimiz kadar yaptık.
İnşallah düzelmiştir diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Bu tablet kalemiymiş.
Yes, sonunda.
Sene.
İşte ben de gelmişim. Bunlar da gelmiş. Dırırırı, dırırı, dırırı, dırırı. Bir dakika.
Hira.
Matematik.
Zamansızlık gibi.
Ya sandım hep iyi kalacak.
<laughs>
Bak bu sefer size oldu. Tekrar düzeltmemiz lazım. Bekleyin arkadaşlar, ben de hoca gelsin şey yapsın. Sınıflar.
Ne bağırıyorsun?
Arkadaşlar düzelttik bu arada. Hepsi düzeldi.
Neyse. Ben gidip üstümü giyiyorum.
Aa kanka şey odaya giriyor bir an.
Evet.
Bu nereye gitti? Kantine gitti herhalde, bilmiyorum Ege.
Dur.
Yok.
Dur bekle.
Bar. Buna şok oluyor.
Uğraşma ben.
Özür dilerim. Bir yanlışlıkla girdim. Tam kekeleyerek tamam de.
Tamam. Çık.
Tamam. Oha Aki o neydi? Ay, şimdi göz ağzıma eder bu arada. Tamam.
Dur bekle. Dur kanka ben de.
Eylül Allah seni kahretsin ya. Senin yüzünden azar işittim. Ne oldu ki? Ya kız üstünü değiştiriyormuş adam. Ne? Ne diyor oğlum? Oo bra.
Dur ya.
Kanka sıç.
Sen neden beni seslendirdin bu arada?
Sana demedim, sana demedim.
Ha ben seslendim doğru. Aa! Bugün bütün olaylar üst üste geliyor ya Rabbim.
Hı.
Aa! Madem herkesin üstü yazıyor. Zaten burada da kaşıntı tozu var. Ne arıyor ben de bilmiyorum ama kaşıntı tozunu onun elbisesine dökeceğim.
İşte herkes giymiş, uzatmayalım.
Evet.
2 saat giydiremeyiz arkadaşlar. Sanki giymişler ve Ecem Ege'ye kaşınıyor.
Ege kaşınıyor. Ege şu an çok...
Beden değil şu an. İşte bu beden hocası olarak düşünün. Hocam topu vermiyor. Kes sesini evladım. Otur şuraya, ceza alsın. Sen de ceza alsın. Siz dördünüz kalacaksınız. Eğer bir yaramazlığınızı görsem var ağzınıza ederim. Okul hani bir sonraki ders bitecek ve siz etüt yaparsınız. Tamam hocam. Ay, tamam hocam.
Uf, tamam.
Eylül bir gelir misin? Ne? Ne var?
Ne var?
Ne var?
Ne var?
Bir şey diyecektim de neyse.
Lan oğlum oradan sıktı.
Kanka bir gelsene, sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Sen niye böyle değişik hareketler yapıyorsun sırtını? Ekilip elini sokuyor. He.
Ya bir şey demiyorum. Yani bir şey yapmıyorum.
Tamam, bir de sana bir şey diyeceğim. Ama zaten birine söylemezsin, ben sana güveniyorum. Zaten belli. Sen ben Eylül'den hoşlanıyorum. Bir de sen Ecem'den mi hoşlanıyorsun?
Ne alaka?
Yalancı hareketlere bak.
Ya sus lan.
Söyle lütfen. Hadi, hadi, hadi.
Ya sus lan.
Alırız canım ha.
Kızlar kızımız da sus.
Tamam. Neyse gel söyle ama.
Ya sus.
Söylesene oğlum.
Ya anladın sen işte, sus ya.
Tamam. Hira neden erkeği kız sesi olarak çıkardık?
Lan sus lan. Oldu mu?
Oldu.
Hocam ben üstümde işip gelebilir miyim? Hayır hocam. Evet bu
Ya Ege ya biz eşek gibi giyiyoruz.
arada ben size demiştim. Etüte kalacaksınız. Hem de sabaha kadar eve gidemezsiniz.
Ege senin ağzına sıçayım ben. Tamam mı?
Belki dur bekle. Belki ben kaşıntı tozu dökmüş olabilirim. Öğretmenim ben tuvalete gidiyorum yoksa bunların benim ağzıma sıçacaklar.
Güler yani.
<laughs> Ya çıksana ya, bayağı tuvalete burası. Ya çıksana ya, bayağı tuvalete burası.
Biraz sen.
İşte.
<laughs>
Ya.
O neydi? Neyse tamam, tuvaletten çıksın işte.
Lan çık.
Uğraşmayı sevmiyorum. Geldin mi?
Ne gelir?
Abi o neydi ya?
Neyse okul bitiyor arkadaşlar.
Etütte kalacağız değil mi?
Evet.
Hocam kalmayalım lütfen.
2 güne çıkarttım.
Kaçmam ben. Hadi.
Kaçmazsın. Kapılar kilitli.
Bana yaklaşan adi pisliktir. Abi sınıfa gideceğiz. Hoca bizi sınıfa bırakıyor. Sadece tuvalete, kantine girebilirsiniz demiş. Ay, lan.
Nereden kapılar kilitli arkadaşlar?
Sadece kantinin ve tuvaletin kapısı açık.
Kantin, tuvalet, bir de sınıfların.
Hı.
Sınıflarda da hiç sadece kapı var.
Biz ödev yapmamışız ama.
Ve de pencere bile yok.
Bir de ödev vermemişler mal gibi. Tamam mı? Sınıftaki herkesi çıkaracağız. Tamam.
Hello. Hira karakterin mahvoldu. Mahvolmuş.
Yine mi?
Evet. Düzelteceğiz arkadaşlar. Hira'nki ölmüş. Düzeltip geliyoruz.
Yeter artık.
Evet arkadaşlar. Burayı yaptım.
Devam ki. Devam ki. Neyse bunlar... Üf, ben acıktım, kantine gidiyorum.
Tamam git. Ben gelmiyorum.
Ben de geliyorum. Gelme.
Git git sen de. Sen de git.
Ya bunlar ne bunlar?
Onlar yok sayalım. Lan.
Yok sayınız.
Zorbalar. Spoiler yeriniz.
Ya birazcık yana... Ay çekilir misin? Ne? Asansördeyken biz zaten yukarıya çıkmışsınız siz Emir'le.
Ne alaka? Hayır biz sınıftayız.
Hayır daha yukarıya çıkmışsın sanki.
Hayır.
Hayır bak kanka aklında bir şey var.
Hayır Leyla. Ben öyle bir şey... Eylül beni bir dinler misin? Sana bir şey demem. Efendim burada karakter gitti. Efendim Emir.
Hadi ben derken
Ben... Oha! Oha oğlum bu sesler ne? Lan.
bakalım.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ya Ege git ya. Ya bunlar ne arıyor balkonda, gitsinler. Şuraya.
Telefon kalsın.
Üf Ege ben senin yapacağın işe sokam ya.
Dur, dur. Kantinde konuşalım. Teneffüs şimdi hakkımız varmış işte arkadaşlar. Konuşma hakkı. Bunlar dursun işte. Bize bir açıklama yapmanız gerekiyor. İlk birbirimizi sevmiyoruz diyorsunuz. Ondan sonra da burada bir şeyler görüyoruz.
Ya git başımdan ya.
Bize açıklama yapın çabuk.
Ben sınıfa gidiyorum.
Hira açıklama yapacaksın.
Ay Hira hayır.
Evet.
Zaten Ege zor yapmış ya.
Ege'yi söyleyeceksin işte. Ne yaptığını.
Ya
Evet. Ne oldu? Sakince. Sakince.
apacık ortadan zaten ben gidiyorum, yatacağım.
Hira. Arkadaşlar aklımıza dahi yani bir fikir geldi. Şimdi onu canlandıracağız. Şişe çevirmece oynuyorlar. Ama daha başlamadan önce bu ikinci partımız bitti. Üçüncü parta geçiyoruz. Bugün böyle 5 part yayınlarız işte.
Ya da altı.
Şimdi diğer parta gelin.